Evet arkadaşlar. Bağarası'nın Sofular Köyü'ne geldik. Kurbanlığımızı almaya geldik. Düvelere bakıyoruz. Arada danalar da var. Düvemizi seçtik. Şu 1, 2, 3. olan arkadaşlar şöyle. Hemen beyazlığın arkasının yanındaki oluyor. Şöyle. Kurbanımız Allah kabul ederse inşallah. Şu düvemiz iki kişilik. Tek kişi de kesebilir. Evet arkadaşlar. Şöyle hayvanlarımız çok güzel maşallah. Bunlar hep kurbanlık olacaklar Allah'ın izniyle. İnşallah bunlar Rablerine kurban olarak adanacaklar. Rabbim bu sene de inşallah kestiğimiz, keseceğimiz kurbanlarımızı kabul eder. Nasıl? Düveler. Daha büyükler de var arkadaşlar da. Biz bunları tercih ettik. Bu sefer küçük bir hayvan alıp ikiye bölmek. O şekilde iki kişi. Annemle birlikte keseceğim. Dayım da buradan aldı. Sofular köyün muhtarından alıyoruz. Nasıl? Hayvanlarımız 10 numara. Arkadaşlar doğa çok güzel, mükemmel, muazzam bir yer ya. Vallahi havası o kadar güzel ki. Yani bizim çocuklar da burada oynuyor. Ha, burada bir tane var bak. Şşt, ne yapıyorsun sen burada?
Şimdi daha pahalı 400 kusur olmuş diyorlar. Bilmiyorum.
Evet, çok güzel ya. Evet arkadaşlar. Kulak küpemizi çektik. Bu hayvanlar yaylım malı. Bakın görüyorsunuz değil mi? Kısrak gibi gidiyor. Bunlar yaylım malı. Bunlar yayladan geliyor. Yukarıda doğmuşlar, büyümüşler. 2 yaşına doldurunca kurbanlık olarak aşağı indirilmişler. Danalar da var. Biz danaları seçmedik. Tosun istemiyoruz. Düve istiyoruz. Şöyle. Üstümüzü başımızı affedersiniz bok etmeden şuradan çıkalım. Şöyle. Allah kabul etsin. İnşallah hayvanımızı seçtik. Şöyle etrafı da biraz size göstereyim. Evet arkadaşlar çok güzel ya. Var ya arkadaşlar mükemmel bir yer ya. Gerçekten mükemmel bir yer ya. Şuraya bak. Yakacağım burada semaveri. Anam tezek. Anam gübreler de dolu vallahi arkadaşlar. Çok güzel. He. Evet arkadaşlar. Videonun devamını. Teyzem selam söyle. <laughs> Annem de burada. Anne kurbanın hayırlı olsun. Evet arkadaş burada o maşallah burada büyükler var.
Yenilere bak, yenilere. Hazır.
Oo.
Gireceğim mi?
Vallahi gireyim ya. Her zaman bu gerçi ayakkabımızı sileriz artık. Evet arkadaşlar.
Çok güzel hayvanlar. Maşallah. Şşt. Kamerayı görünce çıkardı vallahi. Evet arkadaşlar, besiyemlerimiz. İşte muhtar abiyi duyuyorsunuz. Ne vermiş muhtar abimiz? Şöyle. Onlar ne? Meyve kabuğu gibi. Çok anlamam ben büyükbaş yeminden. Sana ne oldu la? Yere düşmüşün gibi yatıyorsun. He? Evet arkadaşlar. Hayvanların yalağı. Gençler ne yapıyorsunuz? Ay maşallah. Tabii insana alışık bunlar. İnşallah bana bir tane vurmazsın dostum. Strese giriyorum biraz ama artık siz de strese girdiniz. Burada çok da güzeller de var da. Arkadaşlar maliyetler yüksek. Yani biz az önce baktığımız küçük düveler 20-25 bin TL civarında aralığında. Bunlar tabii artık 3 katı mı 4 katı mı? Bizim alacağımız düve 80-90 bilemedin 100 kilo maksimum ağırlığa ulaşacak. Bunlar büyük. Bunlar muhtemelen 150 kilodan falan başlıyor. Çok güzeller ya maşallah. Evet, burada bu köylüler hayvancılıkla uğraşıyormuş. Geneli. Şöyle. Yalnız hayvanların da manzarası falan güzelmiş ha. Mekanlar güzel. Kuş yuvası, muş yuvası. Çok güzel. Evet. Aydın/Söke, Bağarası Köyü. Daha doğrusu Bağarası Mahallesi. Sofular Köyü. Bir şey mezrası dedi de ben onu bilemedim arkadaşlar ya. Şöyle bir zoomlayalım yukarıda bakın. Vay. <laughs> Vay zırtolara bak ya. Tam yaylım ya. Tam köy ya, biliyor musunuz arkadaşlar? Bak şurada bir tane var. Sırtı görünüyor. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Selamünaleyküm herkese. Bağarası'ndan. Allah'a emanet olun. Like atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Herkese selamlar.